Bugün Yusuf'un kombinini seslendirmeye geldim buraya. Nasıl geldim bilmiyorum gerçekten.
Allah'ım, nereden geldim ben buraya ya? Beni kim getirdi de ben salak salak.
Evet, ilk olarak bu pantolonla başlıyoruz. Rengini tam olarak anlamadım açıkçası. Hemen bir şöyle saçımı da düzeltiyorum. Ben gerçekten bir numarayım. Evet, pantolonumuzu giydik, giyiyoruz. Wow, wow, wow. Ay, yeter güzel saçını artık düzeltme. Üst olarak da böyle bir gömlek giyiyor. Ama zaten ben bunu yapmıştım yani. Yaptım.
Sen değil saçını boyatmak, elinde benim fotoğrafımla estetik bile yaptırsan ben olamazsın.
Bana daha çok yakışmıştı ama neyse. Ne alaka, müzik molası verdik. Bir de kahve içmesini bekliyoruz. Giy artık şu üstünü. Bu kadar beklersen tabii ki de sıcak basar. Ay bu şeyden ben de istiyorum. Ay şükürler olsun sonunda giydi. Evet, içine de şöyle sokalım. Önünü de kapatalım. Bir insana her şey mi bu kadar yakışır ya? Hemen nazar nazar nazar. Evet, kendisi de fark etti buna, hemen bir nazar ritüeli yapıyor. Evet, şöyle çevir çevir üste doğru. Vallahi bütün nazarlar gitti şu an ama yeter artık, tamam büyü mü yapıyorsun?
Nedenli nedensiz yalan, iftira, ikiyüzlülük, kendini beğenmişlik.
Hadi ben kaçtım, daha edit yapacağım.